Merhaba, ben Doktor Tabor ve bugün size bir satın alma işlemi yapmadan önce Optivision ile ilgili tüm önemli bilgileri sunacağım. Ayrıca iki önemli uyarıyı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle, Optivision ürününün yalnızca video açıklamasında bağlantısı verilen resmi web sitesinden satın alınabileceğini unutmamak önemlidir. İkinci olarak, optimum göz sağlığı ve görüş için lütfen benimle kalın. Optivision görmeyi iyileştirmek ve eski haline getirmek için tasarlanmış yenilikçi bir üründür. Optivision'ın temel özelliği, görme keskinliği ve genel göz sağlığından sorumlu çeşitli yönler üzerindeki kapsamlı etkisidir. Yaban mersini özü yalnızca görsel organlarınız için gerekli besinleri yenilemekte kalmaz, aynı zamanda göz damarlarının duvarlarını da güçlendirir. UV ışınlarının ve elektronik cihazlardan gelen radyasyonun zararlı etkilerine karşı koruma sağlayarak göz dokularındaki yenilenme sürecini etkinleştirir. Optivision sürekli ve aşırı görsel stresle karşı karşıya kalan kişiler için değerli bir çözümdür. Lutein retinayı dış etkenlerden korur, antina sağlıklı göz kaslarını destekleyerek yorgunluğu azaltır, vitaminler ise görme netliğini artırır. Mineraller göz kılcal damarlarını ve damarlarını güçlendirir. Optivision, %100 yaban mersini özü içeren, göz kaslarının fonksiyonunu düzenleyerek, yeniden odaklanmaya, net, canlı ve 3 boyutlu görmeye yardımcı olan tek üründür. Optivision çeşitli durumlarda dikkate alınmalıdır. İlk olarak, zayıf veya az gören kişiler için uygun bir seçenektir. Ayrıca çeşitli göz hastalıkları ve patolojileriyle karşı karşıya olanlar için de uygundur. Sık sık yanma hissi, gözlerinizde kumlanma veya kızarıklık yaşıyorsanız, Optivision dikkate alınması gereken bir alternatif olabilir. Aynı şekilde, düzenli olarak migren veya yüksek tansiyona bağlı baş ağrıları çekiyorsanız bu ürün faydalı olabilir. Son olarak, ailenizde görme sorunlarına genetik yatkınlık varsa Optivision araştırılacak uygun bir seçenek olabilir. Sadece 5 dakika içinde görüşünüzü geri kazanmanın, göz gerginliğini ve rahatsızlığını gidermenin zamanı geldi. Optivision, kurs sırasında görüşünüzün %99'a kadar geri kazanılmasına yardımcı olarak göz hastalıklarının gelişmesini ve görme bozukluğunu önleyebilir. Aynı zamanda görme keskinliğini artırırken ve retinayı güçlendirirken iltihabı, gerginliğini, kuruluğu ve tahrişi de giderir. Optivision sinir sinapslarını uyarır, net görüş sağlar ve kasların strese karşı duyarlılığını artırırken hipotoniyi azaltır ve önler. Göz merceğinin düzgün odaklanmasını sağlar, kılcal kan dolaşımını güçlendirir ve tehlikeli göz hastalıklarına yakalanma riskini ortadan kaldırır. Ayrıca göz içindeki kan basıncını normalleştirir. Hemen şimdi sipariş verirseniz %50 gibi inanılmaz bir indirim içeren özel bir tekliften yararlanabilirsiniz.